Evde sokak pilavı. Bir adet tavuk göğsünü önceden kaynamaya bırakıyorum. Tavuk pişerken iki su bardağı pirincimi süzgece alıp güzelce yıkıyorum. Pilavın güzel pişmesi için biz bu demirden kullanırız. Ben yurt dışından getirdim ama burada da bulunuyor. Pilavı yapacağım tavaya üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı ve yıkadığım pirinçleri ekliyorum. Damak zevkine göre tuzumu da ekledikten sonra güzelce kavuruyorum. Altını tamamen kıstıktan sonra pirinçte kullandığım su bardağı ile bir su bardağı tavuk suyu ve bir su bardağı kaynar su ekliyorum. Tencerenin kapağını gösterdiğim şekilde kapatıp ağzını kapatıyorum. Bu arada tavukları elimle didiyorum. Tuzunu ve karabiberini ekleyip karıştırıyorum. Pilavı gösterdiğim demirin üzerinde çok kısık ateşte ve kapağın ağzını bezle kapatıp kapatırsanız çok güzel pişmiş oluyor. Türkiye'de üretilen basmati pirincini kullandım. on beş dakikada pilavım pişmiş oldu. Ben nohutu haşlayıp yanında servis ediyorum. Dileyen istediği gibi kullanır. Afiyet olsun.